Merhaba Elif Nene.
Heh.
Merhabalar.
Merhaba.
Elif Nene, eski hayat nasıldı? Bize biraz hayatından bahsedebilir misin? Eskiden, eski hayatları anlatabilir misin?
Oo. Eskiden de rezildik. Eskiden iyiydik bir babamın evinde.
Evet, bugünden çok iyiydi eskiler, değil mi?
Tabii ya, babamın bir arısı olurdu oğlum.
Evet.
Mecid'in deresinde keşin beri yanında tarlamız var bizim.
Evet.
Ta şurada keş var bilin mi?
Bilirim.
Ha, onun beri yanında tarlamız var. Can biterdi, can.
O kadar iyi bir yer.
Bazı ne kavunlar olurdu, ne karpuzlar olurdu kozanın içinde. Koza toplamaya giderik geceden kız. Emine'yle ikimiz emmimin kızıyla. Atlara binerek birer tane koza toplamaya giderik gece. Bir tane de önümüze çıkıp da kızlar siz nereye gidiyorsunuz diyen olmadı bize kız. Pamuk toplamaya giderik. Bulduğumuzu atar pamuğun içine. Kavun buluruk, karpuzun buluruk, kıtamı buluruk. Bulduğunu atarık, çekerik pamuğu.
Ne bulursan.
He.
O pamuğun içine gıcı domatesi de mi ekilirdi?
He.
Elif Nene.
Babamın bir arısı vardı. Mecid'in deresinde tarlamız vardı o dediğim yerde.
Evet.
Arıyı kesemedi. Çolak Veli var şu yüzde.
Evet.
O adamı gitti getirdi. Adam bir bal kesti. Arıdan, kuvandan. Böyle kuvanlar olur ya.
Evet. Arı güçlü, demek ki balı çok yaptı.
Bir bal kesti, bir bal kesti, bir teş, bir erke bal çıktı. Kılıcına, kılıcına arı derler. Kılıcına yapmış.
Evet.
Teşti babam kucağına aldı, ata bindi. Ben de helkeye elimi aldım, önüne düştüm. Geldiğimi iyi biliyorum, çocuğudum. Kadir kadar varım. Ben öyle yaşadım. Hiç zeytinyağı, vitamin yağı görmedik biz. Ahmet, hı, Ahmet derdi anacığım rahmetlik babama. Adı Ahmet dedi babam. Ahmet, hı, Ayşe ne diyor? Git de derdi, nişanlıyım oradan derdi, hımzanı al da gel derdi. Nişanlısı da avradın herifi Fatıma Hatun derler. Keyişin beriyende, Mecid'in deresinde.
Evet.
Oraya hımzanı eridirdik orada, oraya koyardık. Ya babam gider getirdi ya ben gider getirirdim. Kimse de nereye gidiyorsun demezlerdi bize. Çocuğuduk ama kimse de nereye gidiyorsun demezlerdi la. Şimdi olsa derler eneri.
Gözünün önünden göndermezler şimdi olsa.
He he.
Evet.
Onu diyorum işte ya. Gece pamuk toplamaya gider. Kız iki tane kızık kız kız. İki tane kızık. Birer tane ata binerik Emine'yle ikimiz.
Haydi kor gider, hiç kimseyi görmedik. Hiç kimse nereye gidiyoruz diyen olmadı bize.
Sormazlardı yani.
Yok. Şimdi olsa derler eğer.
Derler.
Demediler. Ha?
O zaman iyiydi işte Elif nene.
Ha. Giderdik pambuğu toplardık, toplardık. Domates mi var, salatalık mı var, karpuz mu var içinde, içine de atardık. Gelirdik, çekerdik bir yandan yerdik, bir yandan kozuya çekerdik. Ne pamuk çekerdik. Düşersen kıymatın kalmazmış. Gelin.
Evet.
Düştüm ya şimdi kimse hatırımı saymıyor.
Elif nene eski düğünler nasıl olurdu? Sen hiç eski düğünleri biliyor musun, adetleri falan?
Ama eski düğünler güzel olur.
Nasıl olurdu?
Oo. Bir oynarlardı, bir oynarlardı. Çocuğuduk biz giderdik. Ataşı kayarlar şuraya.
Evet.
Üstünde sinsin oynarlar. Oradan o yana hoplarlar, oradan o yana hoplarlar.
Ateşin üstünden mi atlıyorlar?
He, atasının üstüne atlarlardı ulan. Niye öyle derlerdi ulan?
Oyun oynuyorlar. Demek ki gelenek olarak.
Her şeyin bir oyunu var.
Tabii.
Hı hı.
Kaç gün olurdu düğün eskiden Elif nene?
2 gün, 3 gün.
2 gün, 3 gün mü olurdu?
He ya.
Evet.
Hı hı, öyle olur.
3 gün düğün olurdu.
Pazar günü gelin iner.
Pazar günü gelin inerdi.
Hı hı.
Gelin inerken adetler var mıydı? Buraya özgü bir adet var mıydı Elif nene?
He.
Ne vardı? Ne yaparlardı?
Ne veriyorsun?
Ne veriyorsun derlerdi.
Geline ne veriyorsun?
Evet.
Kaynana, kayınbaba. Ne veriyorsun geline?
Koca bir tosun mu veriyorum derlerdi.
He. Ya bir altın takardı, ya bir şey verirlerdi. İşte öyle derlerdi.
Evet.
Hı hı. Öyle derlerdi. Ne oyun oynarlardı ulan.
Evet, insanlarda bir şevk vardı düğün.
Abarı. Ataşı koyarlar şuraya. Davul çalınır. Verilirler böyle düzülürler. Ataş.
Halaylar, oyunlar oynanır.
Oynar böyle dolanırlar. Böyle ataşı. Öyle düğün olur develi kız. Şimdi hani nerede var mı öyle düğün? Yok.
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 Bir de yasaklar girdi. Şimdi hiç düğün yok Elif nene.
Hı ya. Şimdi araya git değil mi?
Tabii araya gitti.
Araya git.
Düğün yok yani. Hiçbir şey yok Elif nene.
Komşu komşuya gitmiyor. Lan komşu komşuya gitmiyor. Ha.
Cenazene sahip çıkamıyorsun Elif nene.
Ha. Öyle oldu öyle.
Öyle bir döneme geldik yani.
Öyle oldu öyle. Ha.
Evet.
Yok yok. Evvel çok saygı vardı oğlum. Çok saygı vardı.
Evet.
Çok. Çok saygı vardı. Çok. Bak iyi biliyorum bak. Kılıcını arı. Çolak Veli kesti. Bir teş. Hamur teşti şöyle hamurda yoğurduğumuz teş var.